Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı. Bugün bir Ocak iki bin yirmi beş. Bu videoyu özellikle tarihe not düşmek adına çekmek istedim. iki bin yirmi dört yılı acısıyla tatlısıyla geride kaldı ve artık önümüzdeki maçlara odaklanarak iki bin yirmi beş yılını ve ondan sonraki yılları unutulmaz hale getirmek adına harekete geçmiş bulunmaktayım. Bugünlerde benim için tarih tekerrür ediyor çünkü tam altı yıl önce yerli bir firmada dağıtım ve tüketim organizasyonu inşa etmek adına start vermiştim ve orada mutlu marka elçisi haline gelmiştim. Daha ilk haftadan ilk kariyerimi elde etmiştim ve doksan günlük bir eylem planı sonunda da çok ciddi gelirlere ulaşmıştım. Bugünlerde de İsveç ve Norveç menşeli bir firmanın da iş ortağı haline geldim ve bu süreç içerisinde yine doksan günlük bir eylem planı başlatmak üzereyim. Bugün hatta birinci günü. Daha firmaya başlar başlamaz ilk on gün içerisinde ilk üç kariyeri elde etmiş olduk. Yani aslında çok daha hızlı başlamış olduk. Benim için yeni başlayan bu süreç içerisinde ben çok heyecanlıyım. Sizler de iki bin yirmi beş yılını ciddi anlamda fark yaratmak istiyorsanız benim ekibimde yer alarak dağıtım ağını ve tüketim ağını beraber inşa ederek ciddi anlamda gelir elde edebilirsiniz. Bugün bir Ocak itibariyle de doksan günlük bir eylem planı başlatıyorum ve bu eylem planı sonucunda kendime belirli bir gelir hedefi, belirli bir kariyer hedefi ve ekibimde olacak olan insanların da nasıl hayatını değiştirebileceğimle alakalı muazzam adımlar atmaya başlıyor olacağız. Sen de bu doksan günlük eylem planı içerisinde yer almak, uluslararası bir firmanın doğrudan satış temsilcisi haline gelmek istiyorsan benimle mutlaka D M'den iletişime geçebilirsin. Sahip olduğumuz eğitim sayesinde, stratejiler sayesinde ve güçlü ürün ve dağıtım ağıyla beraber çok ciddi gelirler elde ederek iki bin yirmi beş yılını sen de şekillendirebilirsin. Şimdiden iki bin yirmi beş yılını harika bir şekilde geçirmenizi niyet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, takipte kalın.